Aman Fatma, ben de ne örüm, düğüne gideceğim. He. Eltimin oğlu evlenecek. Maşallah beş tane oğulları var. Hangi birine gideceksek. Bizim çocuklarımızın sayısı üç. Onlarınki beş. Çeyrek altın vereceğim. Kız daha ne vereyim? Benim üç tane çocuğum var. Onunki beş. Çeyrek bile çok. Altınlarımı da takıyorum. Çaktırma, hepsi sahte, Kayseri Yeraltı Çarşısı'ndan aldım. Görümcem, kaynanam hepsi orada. Bunlar hava atmayı çok severler. Paraları şöyle havaya saçarlar görgüsüz gibi he. Hadi enişten geldi. Hadi görüş. Alo Fatma, ne öreyim? Görümcemle kavga yaptım. Kırmızıları giydin dedi görümcem. Şeytan gibi olmuşsun dedi. Saçını başını yoldum. Eve geldim vallahi. O da karabasan gibi giymiş, simsiyah. Ben de öyle dedim. Yemekleri berbattı. Salon berbattı. Pilav da pişmemiş bile. Yok yok, et yoktu. Tavuk vardı. He, ucuz işte. He. İki tane kuru yemiş koydular. Onu da bizim Güllü var ya sokakta, mahalledeki. Hepsini öne çekmiş yemiş. Gelinin anası da bir surat.